Merhaba. Görüş geliştirme tekniği ile bilgisayar toplama eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde görüş geliştirme tekniği ile kaliteli bir bilgisayarın nasıl toplanacağını öğreneceksiniz. Bu teknik sayesinde farklı fikirlerin faydalarını görecek ve bilgisayar öğretmenleri olarak bu tekniği dersinizde uygulayacak ve daha verimli bir öğretim ortamı oluşturabileceksiniz. Eğitimin faydalı olması dileğiyle.
A T X kasa almalıyız çünkü bütün anakart ve güç kaynakları bu kasaya uymaktadır.
Kararsızım.
Hayır, karşıyım. Çünkü her anakart ve güç kaynağı her kasaya uymaz. Eğer A T X kasa alınacaksa bu kasaya uygun A T X anakart ve A T X Power Sup alınmalıdır.
Hangi anakart seçilecek?
Intel anakart kullanılabilir çünkü Intel grafik işlemlerde daha güçlü çalışır.
Kararsızım.
Hayır, kesinlikle karşıyım. Grafik tabanlı olarak en iyi çalışan anakart Asus'tur. Grafik işlemlerde performansı en iyi olan A M D işlemci ile en uyumlu çalışan anakartlar Asus anakartlarıdır.
Abdullah'a katılıyorum.
Hangi işlemci seçilecek? Grafik, ses sıkıştırma ve üç boyutlu işlemlerde en iyi işlemci Intel işlemcidir. Çünkü hızı yüksek ve ısınma sorunu olmayan bir işlemci türüdür.
Evet, aynı fikirdeyim.
Hayır, kesinlikle katılmıyorum. Grafik, ses sıkıştırma ve üç boyutlu çalışmalarda en iyi işlemci A M D'dir. A M D'nin yeni serilerinde ısınma sorunu çözülmüştür. A M D grafik tabanlı olarak tasarlanmış ve grafik tabanlı anakartlarla uyumlu olarak çalışır.
Evet, katılıyorum.
Hangi RAM bellek türü seçilmelidir?
Çift çekirdekli bilgisayarda D D R RAM'ler daha performanslıdır. Üst sürümleri sadece maliyet yönünden farklıdır.
Kararsızım.
Hayır, kesinlikle karşıyım. Çünkü son teknolojide çıkan RAM'ler çift çekirdekli işlemciye göre tasarlanmış ve hızları da çok yüksektir. Günümüzde kullanılan çift çekirdeği destekleyen RAM'ler D D R iki ve D D R üçtür. D D R iki dört yüz megahertz bin megahertz arasındadır. D D R üçler bin üç yüz yetmiş beş megahertz'dir. Bunlarla daha iyi performans elde edilebilir. D D R ise S D RAM'in gelişmiş modelidir ve eski P C'lere göre tasarlanmıştır. iki yüz megahertz ve üstü çalışır.
Evet, katılıyorum. Hangi ekran kartı kullanılmalıdır?
Hafıza boyutu büyük herhangi bir ekran kartı seçilebilir. Önemli olan hafıza büyüklüğüdür.
Hayır, kesinlikle karşıyım. Alınacak ekran kartının ilk önce anakarta uyumlu olması gerekir. Anakart üzerinde P C I, A G P, P C I Express olmak üzere üç çeşit slot bulunur. Buna göre ekran kartı alınmalıdır.
Evet, katılıyorum. Bunların içinde en güçlü olan P C I Express'tir. Hangi sabit disk kullanılmalıdır?
SATA hard disk kullanılmalıdır. En hızlı hard disk türü SATA hard disktir ve ayrıca jumper ayarı da gerektirmez.
Hayır, katılmıyorum. En hızlı hard diskler SATA hard diskler değillerdir. Evet, SATA hard diskler I D hard disklerden daha hızlı olabilirler. Ama en hızlı hard disk SCSI hard disklerdir. Bir bilgisayarda hard disk hızı ne kadar artarsa okuma, yazma ve kayıt etme hızı da o kadar artar.
Evet, kesinlikle katılıyorum. iki yüz wattlık herhangi bir güç kaynağı kullanılabilir.
Hayır, kesinlikle karşıyım. Çünkü her power sup anakarta ve kasaya uymayabilir. Ayrıca şimdiki teknolojide iki yüz wattlık güç kaynakları yetersiz kalır.
Evet, katılıyorum.
Evet, katılıyorum. Çünkü artık tüm bilgisayarlarda güçlü donanımlar kullanılıyor. Bundan dolayı güçlü power supply'lar gereklidir. Görüş geliştirme tekniği ile yapılan çalışma sonucunda bilgisayar parçalarından kasa A T X model, anakart Asus marka, işlemci A M D marka, RAM bellek D D R üç ve ekran kartı H I S marka P C I Express girişli dört yüz watt power sup kullanılması kararlaştırılmıştır.